Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Merhaba. Merhaba.
Vay.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet, e, hemen bir şeyi açıklamam gerekiyor tabii ki. <clears throat> İlkim Hanım, rahmetli Büyük Üstad Cem Karaca'nın eşi.
Evet.
Alkışlar Cem Karaca için olsun. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Bugün bizimle hissediyorum. Sevgili Acun Ilıcalı. Çok teşekkürler. Cem'in sağlığında da birlikte olmuştuk. Evet, güzel insanlar her zaman güzelliklere vesile olurlar. Acun Ilıcalı bugün yine Cem Karaca'yı hatırlatmak için vefasını gösterdi. Çok teşekkür ederim.